Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ben Blockcraft D'de de galiba demiştim ama o bu bölümde atmadım bunu. Arkadaşlar ben biraz ülkemi geliştirdim. Ay Allah. Göstereceğim şimdi size. Şimdi nasıl olacağını bana söyleyin. Yorum kısmına yazın nasıl olduğunu.
Eymen
Efendim
C olmak üzere uyusun mu evinde?
uyuyacağım. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Gösterdim. Nasıl arkadaşlar? Şehrimiz biraz dağınık ama biraz geliştireceğiz.
Eymen Eymen bak gidiyor.
Dur bir dakika abim. Önce hareketi yapacağız. Arkadaşlar şurası lüks ev. Villa gibi. Mesela gördüğünüz gibi arkasında böyle. Böyle. Daha geliştireceğim de buralar arkadaşlar what?
Buraları ben yaptım.
Evet güzel bir desen olmuş. Güzel. Çok beğendim. İçini kardeşim hazırladı. Kardeşim bu işlerde profesyoneldir. Ben hiç karışmam. Veririm. Benim ülkemde domuz olmasını istemiyorum. Gel buraya.
<laughs>
Öldü.
Sana dedi.
Bu evi de kardeşim yazmış buraya. H F O U N F. Buraya da K D O F O yazmış. Arkadaşlar kardeşim bilmiyor. Okuma yazması yok. Arkadaşlar ve bu
Ama Kürtçe yazmak istedim.
<laughs> ne? Arkadaşlar böyle bir desen oluşturdum kendim. Yani kendim oluşturdum. Böyle güzel durdu bana. Güzel. Biraz bana benziyor ama kolum öyle değil. Yanlışlıkla öyle yaptım. Hemen uyuyalım. Ayakkabım da var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Neden olarak kabul edin?
Veli neydi ya? Beli Evvel şarkısını verenler var mı? Yorum kısmını yazsın. Evi, dün şehrim güzel mi yorum kısmını yazın. Aha. Arı kovan arkadaşlar bu da.
Arkadaşlar,
Evet söyle.
Emir'in kanalına abone ve like atmayı unutmayın.
Aferin. Arkadaşlar önce tarla yapalım. Aa bu domuz değil mi?
Tamam.
Bismillah. Hemen şeyleri aldık. Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Tarla yapacağız önce. Sonra belki yapıp hemen bir şeyler yapabiliriz. Düştü mü? Gel buraya sen.
Hayır, hayır gitmez.
Küçük bir tarlamız olacak. Şehrimiz için. Arkadaşlar ben uğraştım yani. Çok uğraştım. Hatta arkadaşlar yarım saat falan uğraşmışımdır.
Eymen güzel olacak bak. Aha!
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size böyle ne oldu?
İma. Anne biz video çektik ya. Ben Minecraft silmiştim ya.
Hani evet.
Hani tuğla koyacaktık ya, tuğla.
Tuğla. Bir dakika abim. Arkadaşlar bir saniye, hemen şurayı yapıp size bir şey göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki neden abi yanlış, neden böyle yaptın yanlış diyeceksiniz.
Tuğla.
Abi çünkü ben biliyorum, ben böyle yaparım da bu şurada şöyle olsun dolayı. Arkadaşlar neden buralar böyle? Çünkü oranın neden öyle olduğunu diğer bölümlerde açıklayacağım. Buralar sır değil de böyle korkmayın.
Aa.
Şey böyle güzel bir şey.
Acaba
Böyle ben bir şeyler yapıyorum. Yani söylemem gerekiyor.
Ne? Hile bu.
Hile değil abim, su koyacağız.
Bu hile.
Su koyacağız.
Ama buralar böyle.
Aha, oralar susuzluktan ben büyük ihtimalle öldü. Arkadaşlar kova buradaydı, su kovası. Nerede? Ha, böyle burada. Arkadaşlar siz de Minecraft oynuyor musunuz? Yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Hemen doğru söylüyor.
Teşekkür ederim.
Ne? Hile.
Arkadaşlar hile değil.
Bu nasıl yaptı? Bu sığırlı toprak olmaz.
Bak şuralar şöyle
Aferin sana lan, aferin.
olur. Şimdi arkadaşlar şuralar iyi de buralar biraz kötü gibi. Burayı da hemen yapalım. Arkadaşlar düşüneyim ne diyeceğimi. Hayır hayır. Oo arkadaşlar son anda.
Sonunda. Bu nasıl yaptın sen aslan?
Teşekkür ederim. Ya ne koysam değil de hayvanlar geliyor, Minecraft hayvanları.
Aa, bunları sen yaptın.
Oralara gerek yok. Burası çok iyi durumda.
Ama buralar kaka olabilir.
Değil ya.
Ne?
Ay hayda, nasıl bu? Arkadaşlar şu an hemen kıralım şuraları. Tarlamız biter. Bakkalı diğer bölümlerde yaparız zaten bakkalı. Ben bakkalın içi yani. Arkadaşlar bu anca şehrin %2'sinin yani %20'sini falan karşılar.
Allah!
Bu da çok sulu oldu. Arkadaşlar şu an bu kadarlık uğraşmamız yeter. Şurayı kıralım. Çok hemen yetişir.
Hemen şimdi dükkanın içini yapalım.
Dükkanın içi uzun sürer. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz?
Eymen, domuz öldürün ya.
Dur bir dakika.
Domuzu öldürdün ya. Bu yemekleri al ve istediğin kadar dükkanı yapabilirsin.
Arkadaşlar istemeden de Türk bayrağının yeni yaptım.
Hadi bu şunlara.
Al. Türk bayrağına benzedi. Ha. Dur abim. Arkadaşlar gözetleme kulesi yapacağız şimdi. Değil mi?
Evet.
Gözetleme kulesi. Gözetleme kulesi elmastan olacak tabii ki. Bir Game Mode'da Game Mode mu diyor.
Aha.
Bazı YouTuber'lar Game Mode diyor. Yani ben de Game Mode diyeceğim. Game Mode'da olduğum için. Ne oldu ya? Ne?
Gomet.
Ah, dur abim çok acıdı dizim, dur. Arkadaşlar abonemiz düşmüş diye hatırlıyorum. Arkadaşlar neredeyse izleyenlerin %100, bir dakika abim. Bir dakika abim. Neredeyse arkadaşlar izleyenlerin %100'ü abone değil. Bu durum beni üzüyor ve yani bayağı izlenmemize rağmen abone olmuyorsunuz. Mesela 1257 falan izlenmemiz var. Bir dakika abim.
Arkadaşlar.
O kadar izlenmemiz var arkadaşlar, biliyorum. Şu an şuraları şöyle olacak. 1200 izlenmemiz var. Yani bunların neredeyse %100'ü abone olmuyor. Ben ablam benim kanalıma abone olmuştu. İlk abonem oydu.
Arkadaşlar.
Söyle şimdi abim.
Eymen kanalına mesaj attı.
Evet haklısın. Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun sen de.
Arkadaşlar yeni yerine kutlu olsun.
Size bu yıl güzelce geçecek mi? Yorum kısmını yazmayı unutmayın.
Evet. Eymen.
Arkadaşlar dediğim gibi 25 abonede Red Ball serisi gelmeye başlayacak demiştim.
Eymen.
Ne oldu abim?
Diktatör çıktı.
Abim o 25 aboneyi geçersek. Arkadaşlar %100'ü hiç abone olmuyor. Like atanlar var. Bazen bakıyorum böyle iş, bu tür şeylere.
Eymen.
No, bir dakika abim. Arkadaşlar bak, yok artık, ne ara geldi?
Yok artık.
Arkadaşlar videomla mesaj geldi ya. Bildirim yani. Kardeşim de tam diyordu.
Eymen.
Söyle.
Senin kanalına babanın telefonuna bu. Senin kanalına abone açacağım.
Abone. Abonesin zaten. Arkadaşlar biraz kötü olmuş.
Ya bindim de açacağım.
Arkadaşlar ne olur bir 20-30 abone falan olalım. Çok istiyorum.
Evet vardı.
Enes Batur'un abonesi arkadaşlar 14 milyon.
Oha.
Yani bir dakika abim. Evet o kadar deni. Yani arkadaşlar Türkiye'nin %20'si falan abone bana kalırsa. Bana kalırsa. Dur abim.
Hadi hadi.
Arkadaşlar kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben şu an 3. sınıftayım. Kardeşim de okula başlamadı. Kardeşim 1-2 yıl sonra okula başlayabilir. Kreşe, yok anaokuluna. Arkadaşlar bayağı bir soru sordum bu bölümde. Gözetleme kulesi. Arkadaşlar ben böyle şekiller yapmayı çok sevdim. Arkadaşlar Minecraft'ın modlarının hepsi böyle yüklemeyle olmasaydı keşke böyle yüklediğiniz zaten olması çok güzel olurdu. Çok güzel bir şey olurdu. Hemen bakalım ne kadar büyük olduğuna. Ona göre karar vereyim. Üf arkadaşlar bayağı oldu. Yeterli ya, ne yapacağım? Arkadaşlar böyle bence modları yükleyip koyuyorlar ya böyle neydi? Böyle bottan böyle hep yerinde kıpıldamayan insan Minecraft'ta. O böyle benim arkadaşım vardı Efe diye. O böyle yapıyor onu. Güzel.
Eymen Efe yani.
Eymen Efe değil, başka bir arkadaşım. O öyle yapıyordu. Güzel güzel oluyordu da şey böyle belli oluyordu biraz.
Oha.
Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Efeli bir şeydi.
Eymen.
Bir dakika abim. Efeli bir şeydi.
Eymen.
Kanalına abone olabilirsiniz. Güzel videolar çekiyor.
Eymen.
Evet şimdi söyle.
Ben video çektim ya.
Evet.
Sen yoktun, baba vardı, Eysan vardı. Bunlar benim kanalıma abone like atmış, like atsınlar ve bildirimleri açsınlar.
Açsınlar. Evet arkadaşlar. Bunları yapanlara istedikleri şey olsun diyorum. Bunlardan attım bayağı değil mi? Attım.
Ay yağmur.
Arkadaşlar biraz uzun sürecek ya.
Evet, uzun sürdü.
Hemen arkadaşlar merdiven alalım. Mobizen kendisini otomatik halde kapatmasın. Mobizen otomatikten kapatmasın.
Ah.
Dur abim dur ya. Yapma. Yapma.
Derim ben.
Arkadaşlar 2D yazdım yanlışlıkla ya.
Değil.
Merdiven. Heh. Aradığım şey şükür.
Şükür Rabbim. Hadi hadi.
Onları da aldık. Şurası tuğladan olsun. Sıkıntı olmaz. Çünkü onu yanlışlıkla attık. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama Arkadaşlar aklımda böyle askeri eğitim yeri, asker yeri, bir sürü şey var aklımda böyle bayağı denilecek kadar çok kitap, kütüphane falan.
Hemen. Hemen. Eymen.
Ne oldu abim?
Aklıma şey geldi.
Sözümü kesmesen olur mu abim?
Aklıma şey geldi.
Evet.
Dükkan yapabiliriz.
Dükkan diğerki bölümde. Baksana 12 dakika olmuş ya.
12 dakika mı?
Abim ne kadar biliyor musun?
Hı hı.
Yani benim bir dersimin %21, %45 kadar.
Büyüdüm. Büyüdüm.
Ben oturuyorum, sen de ayağa kalktın. Aferin. Ay. Hemen arkadaşlar şunları da koyalım. Şuraya. Şuraya ve şuralara. Yok ya, çok fazla olmasın. 2 tane yeterli. Otur abim. Şunu, şunları. Mecburen arkadaşlar buralara koyalım. Bunları. Burası daha bağlı arkadaşlar. Neden? Çünkü burada daha çok mermi ve şey var. Ok. Güçlü ok tüfek. Bunun adı neydi?
Düşün.
Yay. Yaylı tüfek.
Düşün.
Dur, burayı da bir kılınç. Biraz kar. Biraz daha sihirli mermi. Biraz da bundan. Gel abi. Miraç bir gel. Dur. Bunlar yeterlidir. Bir de kapısı eksikti arkadaşlar. Hemen kapısını ekleyelim. Abim gitme, tamam mı? Video sesten dolayı videomuz bozulabilir. Arkadaşlar hemen şey alalım. Galiba babamın sesi mi geliyor? Babamın sesi. Nerede arkadaşlar? Kapı hemen video mobizden kendini atmadan hemen videoyu bitirelim.
Böyle bir ev mi yaptın?
Evdeydi ki bu.
Ne?
Savunma alanı gibi.
Son salon mu? Sonra sonra. Salon mu?
Hemen dur abim, dur dur. Video şimdi mobizden kendisini atabilir aniden. Hadi inşallah atabilirim bu videoyu.
Hadi.
Evet, güzeldi. Dün şehrimiz böyle gözüküyor. Güzel. Biraz aydınlatmamız lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu kadar.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay. Sen hoşça kal de.
Hoşça kal. Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bay bay.